Amerika Birleşik Devletleri geçtiğimiz hafta Güney Kıbrıs Rum yönetimine 33 yıldır uyguladığı silah ambargosunu kaldırma kararı aldı. Bu hafta ise Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her yıl düzenli olarak Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası Tatbikatı icra edilecek. ABD'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine böyle bir zamanda ambargoyu kaldırma kararı da bunun sonrasında gelen tatbikat de Akdeniz'deki mevcut durumda çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi kritik bir zamanda attığı bu adımla hem Ankara'ya yanlış bir mesaj göndermiş, hem Doğu Akdeniz konusundaki stratejik pozisyonunu zayıflatmış, hem de ikili ilişkilerdeki mevcut sorunlara lüzumsuz olarak bir yenisini eklemiştir. ABD'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine 33 yıldır uyguladığı silah ambargosunu tam da Doğu Akdeniz'de gerilimin tırmandığı bir dönemde kaldırması hem bölgesel güvenliği baltalayan ciddi bir stratejik körlük hem de Washington'ın Türkiye ile Yunanistan arasındaki muhtemel arabulucu pozisyonunu zayıflatan tarihi bir hata olarak kayıtlara geçti. ABD yönetiminin aklını okumak mümkün olmayabilir. Ancak 33 yıllık ambargoyu böyle bir zamanda kaldırma eyleminin karşılığı en hafif tabiriyle stratejik körlük, en doğru tabiriyle aba altından Türkiye'ye sopa göstermektir. Akdeniz Fırtınası tatbikatının detaylarını inceledikten sonra ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs'a silah satma kararının perde arkasında neler olduğunu, adada dengeleri nasıl etkileyebileceğini, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye ile ilişkisini nasıl etkileyebileceğini ve S-400'lerle bağlantısının açıklandığı analizi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce 5 saniyenizi ayırıp sağ alt köşedeki abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açarak da son dakika gelişmelerinden ve detaylı analizlerden anında haberdar olabilirsiniz. Her yıl planlı olarak yapılan Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatı ile Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı arasında karşılıklı eğitim, işbirliği ve birlikte çalışabilirliğin geliştirilmesi amaçlanıyor. Tatbikat Türkiye'den hava, deniz ve kara havacılık unsurlarının da katılımıyla hava hücum, muharebe, arama kurtarma harekatı tatbikatı ve eş zamanlı tabur görev kuvveti tatbikatları şeklinde birleşik, müşterek ve fiili olarak icra edilecek. Akdeniz'de Yunanistan'la yaşanan gerginlik ve ABD'nin Kıbrıslı Rumlara 33 yıllık silah ambargosunu kaldırması, Fransa'nın da Akdeniz'e Charles de Gaulle uçak gemisini göndermesi sonrası bu tatbikat büyük önem arz ediyor. Önceki yıllardan farklı olarak daha kapsamlı bir tatbikat süreci görebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan ve Fransa'dan izleyen gözlere karşı bir gövde gösterisi yapılabilir.
Akdeniz Fırtınası tatbikatının ilk aşaması ise bugün itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri ile KKTC Güvenlik Komutanlığı'nın katılımıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başladığı duyuruldu. Twitter hesabından Kıbrıs'ta Akdeniz Fırtınası tatbikatının başladığını duyuran Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay şu ifadelere yer verdi. Doğu Akdeniz'de diplomatik çözüm yollarıyla birlikte ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenlik öncelikleri vazgeçilmezimizdir. Türkiye'yi Antalya Körfezi'ne sıkıştırmaya, Kıbrıs Türk'ünü yok saymaya çalışanlara karşı çelikten irademizin temsili ve Akdeniz'in barış denizi olmasının teminatı olan kahraman askerlerimize muvaffakiyetler diliyorum ifadelerini kullandı. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun birkaç gün önce kamuoyuna duyurduğu Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunun kaldırılması kararı, Doğu Akdeniz konusunda yeterince inisiyatif almamakla eleştirilen Trump yönetiminin bu konudaki stratejik perspektif noksanlığını bütün çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Ölümcül olmayan silahları kapsayan bu kararın bölgedeki mevcut askeri denklemi kısa vadede herhangi bir şekilde değiştirebileceğini söylemek doğru olmaz. ABD yönetiminin bu konuda uzun süredir bir çaba içinde olması, Rusya'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimi üzerindeki etkisini azaltmak istemesi, Kongredeki Rum-Yunan lobisinin etkisi ve bunun gibi maddeler Washington'ın söz konusu kararının yanlışlığını ortadan kaldırmıyor. Kararın bizatihi yanlış olması bir yana, zamanlamasının en az içeriği kadar kaygı verici olduğu açıktır. ABD yönetimi bir yıldır hazırlık yapıyordum. Rusya'nın oradaki etkisini azaltmak öncelikli çıkarım. Bu kararın Doğu Akdeniz'deki güncel durumla ilgisi yok diyerek işin içinden sıyrılabileceğini düşünüyorsa fena halde yanılıyor demektir. Öte yandan ABD söz konusu kararın Ankara'da ABD Doğu Akdeniz'de Rum tarafının yanındayım mesajı veriyordan farklı şekilde okunmayacağını bilecek kadar Türkiye'yi yakından tanıyor. Dolayısıyla orman yanarken itfaiyeci olması beklenen bir ülkenin ateşe körükle gitmesinin meşrulaştırılabilir bir izahı bulunmuyor. Peki ambargonun kaldırılmasının arka planında neler oldu? Esasen Trump yönetiminin Rusya'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimi üzerindeki etkisini azaltma amacını güttüğü doğru ve bu çabaya yönelik adımları geçen yıla uzanıyor. 2019 Aralık ayında Kongre'de Doğu Akdeniz Güvenlik ve Enerji İşbirliği Yasası olarak bilinen düzenlemenin kabulüyle bu konuda ilk somut adım atıldı. Yasada bölgede Güney Kıbrıs Rum yönetimi, İsrail ve Yunanistan'ın işbirliğinin önemine dikkat çekildikten sonra ABD'nin Rum yönetimine uyguladığı ambargonun kaldırılması gerektiğine vurgu yapıldı.
Aynı yasada Türkiye'nin adada 40 bin askerinin bulunduğu, ABD'nin ambargosundan dolayı Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Rusya ve başka ülkelerden silah aldığı ve bunun ABD'nin çıkarlarıyla uyuşmadığı başlıkları yer aldı. Öte yandan 20 Aralık 2019'da Başkan Donald Trump tarafından imzalanarak yürürlüğe giren 2020 Ulusal Savunma Yetki Yasası, ABD'nin 1987 yılından beri Güney Kıbrıs Rum yönetimine uygulamakta olduğu silah ambargosunun koşullu olarak kaldırılmasını öngörüyordu. Buna göre ABD Başkanı Rum yönetiminin para aklama denetimleri konusunda ABD ile çalıştığını ve Rus askeri gemilerinin adaya bakım ve yakıt ikmali için demirlememesi için gerekli adımları attığını, Kongrenin ilgili komitelerine teyit etmediği sürece ambargolar kaldırılmayacaktı. ABD yaptırımları kaldırdı ancak Washington'da hiç kimse Rum yönetiminin yukarıdaki iki şartı yerine getirdiğini ve Trump yönetiminin de Kongreyi bu şekilde bilgilendirdiğini söyleyemez. Trump 14 Nisan 2020'de yayımladığı bir başkanlık kararnamesiyle söz konusu yasalardaki Güney Kıbrıs Rum yönetimi bölümlerinin uygulanmasıyla ilgili yetkiyi ABD Dışişleri Bakanı'na devretti. Peki Pompeo'nun duyurduğu kararın içeriğinde ne var? Pompeo'nun duyurduğu silah ambargosunun kaldırılması kararına yakından bakılırsa açıklamada yer alan ölümcül olmayan silah ifadesi dikkat çekiyor. Ölümcül olmayan silah ifadesi esasen Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ABD'den tank, top, tüfek, uçak ya da bunun gibi öldürücü özelliği olan herhangi bir silahı alamayacağını, ancak şok tabancası, koruyucu yelek, askeri ekipmanlar ve askeri diğer hizmetleri satın alabileceğini belirtiyor. Kaldı ki ekonomik olarak zor durumda olan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ABD'den herhangi bir savunma unsuru alıp almayacağı da henüz net değil. Bu bakımdan söz konusu kararın bölgedeki mevcut askeri denklemi kısa vadede herhangi bir şekilde değiştirebileceğini söylemek doğru olmaz. Bir diğer husus da söz konusu kararın ABD'nin 2021 mali yılı için 1 Ekim 2020 ile 30 Eylül 2021 arasında geçerli olması. Ancak taraflar bir sonraki mali yıl için yeniden görüşerek kararın devamı noktasında anlaşabilecek. Dolayısıyla ambargonun askıya alınması kararının gelecek yıl devam edip etmeyeceği, devam ederse bu sefer ölümcül silahları da kapsayıp kapsamayacağı Türk-Amerikan ilişkilerinin yakın geleceğinin en önemli konu başlıklarından biri olacaktır. Kararın ardından Amerikan tarafının Doğu Akdeniz'deki mevcut tansiyonun farkındayız ancak bu aldığımız kararın güncel durumla bir ilgisi yoktur şeklinde meseleyi tevil etmeye çalışan yaklaşımının Ankara nezdinde beyhude bir çaba olduğu açıktır. Hatta Pompeo'nun Doğu Akdeniz'deki gerilimin farkındayız ama aldığımız bu karar doğrudur şeklindeki sözleri ayrıca tepki çekti. 3 Kasım'daki başkanlık seçimleri öncesinde başı dumanlı olan ABD'nin dış politikadaki dikkat dağınıklığı bir nebze olsun anlaşılabilir.
Ancak Güney Kıbrıs Rum yönetimi kararıyla aslında ortada bir stratejik körlük olduğu ortaya çıktı. Türkiye ile Yunanistan ve Fransa'yı Doğu Akdeniz'de karşı karşıya getiren zor denklemde elini taşın altına koyması gereken en önemli NATO müttefikimiz ABD'nin tam da arabuluculuk yapması gereken bir zamanda taraflar arasındaki mevcut güvensizliği daha da arttıracak ve Rum yönetiminin elini güçlendirecek bir adım atmasının uluslararası ilişkiler literatüründe tanımı yok. ABD yönetiminin aklını okumak mümkün olmayabilir ancak 33 yıllık ambargoyu böyle bir zamanda kaldırma eyleminin karşılığı en hafif tabiriyle stratejik körlük, en doğru tabiriyle aba altından Türkiye'ye sopa göstermektir. Bu bakımdan söz konusu kararın şimdilik bir yıl geçerli olması ve sadece ölümcül olmayan silahları kapsaması, olayın zamanlamasının vahametini hafifletmeye yetmeyecek ikincil unsurlar olarak not edildi. Trump yönetimi her ne kadar Rusya'nın etkisini azaltmak amacına vurgu yapsa da Kongrede uzun süreden beri Türkiye'ye karşı Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunun kaldırılması için lobi yapan isimlerin olduğu bilinen bir durum. Başta Demokrat Senatör ve Dış İlişkiler Komitesi kıdemli üyesi Bob Menendez ile aynı komitenin Cumhuriyetçi üyesi Senatör Marco Rubio gibi isimler hem Rum yönetimine silah ambargosunun kaldırılması hem de Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de artan etkinliğinin sınırlandırılması için çaba sarf ettiler. Zaten yukarıdaki Doğu Akdeniz Güvenlik ve Enerji İşbirliği Yasası'nın iki mimarı olan bu isimler, Senato'da bu yönde bir anlayış birliği oluşturabilmek için her fırsatı kullandılar. Bu yönüyle söz konusu kararı son dönemde ABD Kongresi'nde oluşan Türkiye karşıtı havanın bir uzantısı olarak okumak da mümkün. Sonuç olarak ABD yönetimi hayli kritik bir zamanda attığı bu adımla hem Ankara'ya yanlış bir mesaj göndermiş, hem Doğu Akdeniz konusundaki stratejik pozisyonunu zayıflatmış, hem de ikili ilişkilerdeki mevcut sorunlara lüzumsuz olarak bir yenisini eklemiştir.